Kalem severler, marka kalemden merhaba. 100 yılı aşkın süredir ekolojik dengeyi bozmadan kontrollü, sürdürülebilir olarak yetiştirilen ve budanan ağaçları kullanarak ahşap yazı gereçleri üretiminde önde gelen üreticilerinden biri olan E+M markasının Pocket Uno Cep Boy Tükenmez kalemini tanıtacağım. Kutumuzu açıyoruz. Kalemimiz deri kılıfı ile birlikte kalem severlere sunuluyor. Kahverengi deri kılıfı ile kalemi taşımada ve korumada bizlere eşlik ediyor. Güzel bir ayrıntı, kalemimizi taşırken herhangi bir darbe ve çizilmelere, eziklere karşı koruyarak taşımış oluyoruz. Ve daha uzun ömürlü bir yazı gerecine sahip oluyoruz. Güzel bir ayrıntı. Şöyle deri kılıfımızdan da çıkartalım. Akça ağacından yapılmış gövde ve basma mekanizması, vintage aksesuarlar kullanarak güzel bir görünüme sahip. Pocket Uno beyazın, krem renginin, yer yer açık kahverenginin yer aldığı damarlı bir gövdeye sahip. Ağaç olduğu için her kalem birbirinden farklı oluyor. Farklı renk tonlarında oluyor. Damar yapıları değişebiliyor, farklılık gösterebiliyor. O yüzden de her kalem kişiye özelmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor aslında. Ergonomik olarak uç bölümünden basma düğmesine doğru daralan bir yapıya sahip. Şu şekilde gösterelim. Uç bölümüne doğru daha kalınken basma tepesine doğru incelen bir gövde yapısına sahip. Bu da ağırlık merkezini biraz daha uca, yani kavrama bölümüne doğru taşıyor. Şu şekilde. Elimizde de tutuşunu da şöyle gösterelim. Yazı yazarken biraz daha ağırlık bölümü ön tarafta oluşuyor. Yani yazı yazarken aslında doğru bir tercih diyebilirim tasarımsal olarak. Şöyle. 11,5 santimlik boyunu da düşünecek olursak doğru tutuşa yönlendiriyor. Basma mekanizması ile pratik kullanım kolaylığı sağlıyor. Şu şekilde tepe başlığına bastık ve kalemimiz hemen yazıma hazır hale geliyor.
Kullanılan Schmidt marka refili ile yumuşak, akıcı bir yazım keyfi sunuyor. E+M genelde Schmidt markası ile ortaklaşa çalışıyor diyebilirim. Onun yedeklerini kullanıyor genelde. Schmidt markasının da yedekleri mürekkep teknolojisi olarak oldukça başarılı. Yumuşak ve akıcı bir yazıma sahip oluyor. Notlarımızı keyifle alabiliriz. Evet, güzel bir tasarım, farklı bir tasarım. Şeklinde. Yazının yolculuğunda ahşabın sıcak doğal hissiyatıyla keyifli yolculuklar dileriz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Pocket Uno Cep Boy Akçaağaç Tükenmez kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.